Merhaba değerli izleyenlerimiz. Didim'de müstakil bahçeli, müstakil havuzlu, ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu, müstakil garajlı villamızı tanıtmaya geldik. Burada bu arsa üzerinde toplamda iki tane villamız var. Bunlar bitişik nizam fakat bulunduğu proje itibariyle her şeyleri ayrı değerli izleyenlerimiz. Tamamıyla müstakil diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi müstakil havuzumuzu, müstakil otoparkımızı çekiyoruz şu anda. Biz sabah güneşini geride bıraktık, öğlen güneşini alıyoruz. Aynı zamanda villamız, villamız güney, doğu, batı, kuzey tüm cephelere hakimdir değerli izleyenlerimiz. Tüm cephelere hakimdir. Şimdi havuzun yanından barbekü alanına gidiyoruz. Aynı zamanda müstakil barbekümüz var. Havuzumuz aktif ve faal bir şekilde çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi barbekümüzün çeşmesi falan her şeyi aktif bir şekilde çalışıyor. Çok küçük taşlarla, renkli taşlarla süslemeler yapılmış. Barbekümüz lavabonun altında kullanılacak malzemeler için ekipman yerleri bırakılmış. Harika bir görüntüsü var ve üzerine de kartal heykeliyle de çok güzel şıklık katmış. Burada çimlendirilmiş, ağaçlandırılmış görüyorsunuz. Etrafımız çitlerle kapatılmış ve siz buraya dilerseniz kendinize has meyve ve sebzelerinizi ekebilirsiniz. Burada e, görmüş olduğunuz gibi her şeylerin başında aydınlatmalarımız mevcut. Çimçitlerle takılmış değerli izleyenlerimiz. Burası çok sessiz, sakin bir bölge. Evet, bahçemizde villamızın duvarlarına bakacak olursak alt kısmında da yine taşlarla güzel döşemeler yapılmış. Harika bir işçilik var. Bahçe duvarlarımız taştan yapılmış. Taştan yapılmış bahçe duvarlarımız var değerli izleyenlerimiz. Havuz kısmından villanın bu tarafına geçerken yarıya kadar fayansla döşenmiş. Harika bir görüntü var burada. Bizim e, salonumuza kapından da girişimiz var, dış kapıdan da girişimiz var. Şimdi size diğer bahçeyi de gösterelim. Burada görmüş olduğumuz takdirde yine ağaçlandırma ve çimlerle yapılmış ve küçük beyaz taşlarla süslemeler yapılmış. Yine taş duvar bahçelerimiz değerli izleyenler. Çiftçiliklerle ayrılmış tamamıyla. Diğer villarla hiçbir bağlantımız yok. Buradan girdiğimizde çelik kapımız aynı zamanda sağına açılmıyor, hol alanına açılıyor. Solda çok güzel bir vestiyer alanımız var değerli izleyenlerimiz. Mutfak için çok güzel bir vestiyer alanı. Girdiğimizde e, ayak altı olarak kullanabileceğiniz W C lavabo. Aynı zamanda sağ tarafa doğru uzanıyor. Çamaşır makinesi için de yerlerimiz mevcut. Ve ayrı mutfağımıza girdiğimizde ayrı mutfağımızın hemen burasında açılır kapanır otomatik panjurlu e, penceremiz var değerli izleyenler. Bu pencereden havalandırma ve ışıklandırmayı sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bahçeye bakan yine otomatik panjurlu boyamalı bir penceremiz bulunuyor. Spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar aynı zamanda alıcı için de yerimiz bırakılmış. Yeni nesil dolap yerlerimiz, fırın, mikrodalga yeri, bulaşık makinesi yeri, her şeyimiz tamamıyla ayrılmış durumda. Eksiksiz çok güzel bir mutfak değerli izleyenlerimiz. Mutfağımızdan çıkıyoruz. Hol alanımıza geçiyoruz. Hol alanımızdan da salonumuza geçtiğimiz takdirde burada çok şık bir avizemiz var değerli izleyenlerimiz. Yani şu avize bile başlı başına bir para. İşçilikten, malzemeden kaçınmayan bir villa.
Sağından direkt havuza yakınız. Havuza baktığımızı söylemiştik. Burada iki tane villamız var. Bir tanesini tanıtıyoruz. Diğer villa projelerimiz tamamıyla aynı. üç artı bir ebeveyn banyolu ayrı mutfaklı değerli izleyenlerimiz. Televizyon ünitesi için burada yerimiz bırakılmış. Aynı zamanda sütun şeklinde yanlarına da güzel bir dekoratif verilmiş. Siz bunların içine led de döşeyebilirsiniz. Harika bir görüntü oluşur. Spot ve avizelerin yanında da duvarlarımızın iç kısmında, tavanın iç kısmında led aydınlatmalarımız mevcut. Kalorifer petek tesisat yerlerimiz hazır. Her şeyle kurulu, hazır ürünler değerli izleyenlerimiz. Çıktığımızda hemen ikinci kata geçerken burada e, otomatik sensörlü spot aydınlatmalarımız, aynı zamanda burada açılır kapanır panjurlu bir adet penceremiz bulunuyor. Çıktığımızda hemen hol alanı bizleri karşılıyor. Hol alanından sağ tarafa girdiğimizde burası çocuk odası olarak kullanabileceğiniz birinci yatak odası değerli izleyenlerimiz. Yerlerimiz fayans, yatak başlıklarımız, prizler, kat kaloriferleri, yine açılır kapanır Fransız balkon şeklinde penceremiz mevcut. Çıktığımızda hemen sağ tarafımızda ana derece banyo olarak kullanabileceğiniz yerlerimiz mermer, duvarlarımız fayans, aynalı dolap, Hilton dolabımız, Serestay, gömme rezervuarlı klozetimiz ve duşakabinimiz oldukça geniş, bir kişinin rahatlıkla duş alabileceği tüm duş sistemlerinin kullanıldığı bir banyodayız değerli izleyenlerimiz. Duşakabinimiz de şeffaf siyah kullanılmış. Aynı zamanda havalandırmamız da mevcut. Girdiğimiz zaman ikinci çocuk odası olarak değerlendirebileceğimiz bir oda burası değerli izleyenlerimiz. Buradan da yine otomatik panjurlarımızla çıkışlarımız sağlanabiliyor ve yine yerlerimiz fayans, görmüş olduğunuz gibi spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız ve yine avize şeklinde bırakılmalık yerimiz var. Yine üçüncü odaya geldiğimizde bizim üçüncü odada ebeveyn banyomuz var. Yani toplamda üç tane W C banyomuz mevcut değerli izleyenlerimiz. Ebeveyn banyomuza gelecek olursak yine bir odaya yeterli, yetebilecek bir banyo. Tüm özelliklerimiz diğer banyoyla aynı. Ve burada görmüş olduğunuz gibi iki tane Fransız balkona geçişimiz var. Bu odadan ve diğer odadan, az önce çıktığımız odadan balkonumuza çıkışlarımız mevcut. Yani buradaki panjurlu sistemden de bir odadan da balkona çıkabiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi bir ufak deniz manzaramız var. Yani önümüz, sağımız, solumuz açık. Buradan araçların geçtiği yer İnönü Bulvarı. Hemen arkamız Atatürk Bulvarı. Bulvarlara çok yakın bir konumdayız. Alışveriş merkezlerine çok yakın bir konumdayız. Yani buradan yüksekliğimiz çok fazla yok. Buradan bile e, havuza girişlerimiz mevcut değerli izleyenlerimiz. Bu villalarımızın fiyatına gelince villalarımız dört milyondan ciddi pazarlığımız var. dört milyondan her türlü takasa da açığız. Araba, ev, daire, arsa takasına da açığız. Dilediğiniz gibi pazarlığa açığız değerli izleyenlerimiz. Çok güzel bir villa. Gerçekten bu iki villayı alabiliyorsanız iki villayı birden alın, kaçırmayın. Diğer portföylerimiz ve diğer villa seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayalım.